Arkadaşlar herkese günaydın. Size söz verdiğim gibi bugün bu sistemi ispatlamaya başlıyoruz. Şimdi size şöyle Misli.com'dan hesaptaki meblağı gösteriyorum. 762 TL. Bunu siz 186 TL ile de başlayabilirsiniz. Orada 5 şansınız olur. Ben kendimi 7 şans tanıdım. Benim öyle amacım çok büyük büyük paralar kazanmak değil ama para kazanmak tabii ki de amacım. Şimdi bugün başlayacağımız kuponu şöyle bir kaydetmiştim. İlk kuponumuz şu şekilde. Maçlar saat 9'da başlıyor. En son maç 12 çeyrek. Bunu bence oynayalım. Niye oynayamıyoruz? Başlayan maç mı var diyeceğim. Yok. Bunu oynayıp başlayacaktım ama bir problem var herhalde. Neyse, aynı kuponu tekrar yazıp başlayacağım. Problem yok. Benim burada anlatmak istediğim baştaki meblağ 762 TL ve aşağıda görüyorsunuz şurada 29 TL şey var. Misli para var ama onu kullanmayacağım. Hemen şuradan da şeyi göstereyim size. Para yatır, para çek. Para çeke bakalım. Burada bütün işlemler görünüyor. En son işlem dün 18.57'de olmuş. Para yatırma. Neyse, zaten göreceksiniz buradan. Şuradan da göreceksiniz. Misli Kafe'den. Şu an 17 takipçi var. Arkadaşlar takipçi olmak zorunda değilsiniz. Çünkü şuradan bakın, kuponlarımı sadece takipçilerim görsün diye bir şey açık değil. Dışarıdan şey yapanlar da görecek bunu. Takip etmeyenler de görecek. Kanalıma birçok abone oldu. Birçok beğeni geldi. Bunları da yapmak zorunda değilsiniz. Ben gerçekten bir şeyleri size göstermek istiyorum. Ve bu insanların işte şu oranla oynayın kesin gelecek, işte oran taktiği, böyle bir taktik yok arkadaşlar.
Taktik sadece ikiye katlayıp kazanma taktiğidir. Ama küçük kazanma taktiğidir. Öbür türlü çok tutturursunuz bir seferde. Peşine 10-11 sefer tutturamazsınız. Bir anlamı yok yani. Geçen size bunu göstermiştim. İlk 0-1 gol ve 4-6 golde oran 3.50 ve üstü olunca tutuyor denilen bir kişi vardı. Hoşuma da gitmişti. Ama burada 9 maçın 5'i gelmemişti. İkinci kuponu yapmıştım ama o gün yarımdı. İlk 4'ü geldi. Sonra 4'ü gelmedi. En son maç geldi. Yani toplam 18 maçta 9'u gelip 9'u gelmedi. Ben kendimce bu sisteme uyarlayabileceğim bir taktik daha arıyorum. Mesela şu olabilir. İlk yarı 1.5 gol altı. Bakın yatan maçlara 1, 2, 3, 4 maç. 20 maçta 4 maç yatmış. Bunu da buna uyarlayabiliriz. Ama işte işin kötü yanı oranlar fena olmadığı için yani 1.30 1.40 buna 2 maç oynansa sistem 3'ün 2'si oynamak çok mantıklı olurdu. O maalesef çoğu maç 3 maç. Mesela handikap olmasın diye bir şey denedim. Hani favori olmayan takımı artı 2 biter mi diye. Bu yüzden favori takımı handikap oynadım. Çoğu handikaplı bitti. Bitmeyen 1, 2, 3, 4, 5 maç. 10 maçın 5'i. Yani bu da bize bir şey getirmez. 1.5 üstü denedim. Mesela burada da 20 maç seçtim. Yatan maçlara bakalım. 1, 2, 3, 4, 5 maç. Bu denenebilir. Ama çok garanti mi? Kesinlikle değil. O yüzden şimdi ilk yarı 1.5 altın ikincisini yapmıştım. Ona da bakalım. Kaç tane yatmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bunda da 8 tanesi yatmış. Bu da demek ki çok şey değil. Yani başka ne olabilir? Böyle bir fikri olan varsa paylaşabilir. Mail atabilir. Mail atan arkadaşlar oldu. Ama yani deniyoruz. Hepimiz bir şeyler deniyoruz. Benim derdim şu, hani en kötü 3 kuponda, 4 kuponda bir kupon tutturabilmek. Kesin tutturabilmek. Yani şöyle bir şey de olabilir. Bunu da deneyeceğim. Mesela alt oranlarına bakın. Bunu da bir kaydedelim. Alt oranı ve üst oranı 2 civarında olan maçları bir kaydedelim. Kaç tanesinde kaç tanesi geliyor?
<clears throat> Sizinle birlikte kaydedeceğim. Daha sonra şey yaptığımız kuponda bu yarın akşama kadar, yani 2 gün boyunca kazanıp kazanmayacağımızı hep beraber göreceğiz. Dediğim gibi benim başlangıç meblağım 762 TL ama ilk kuponum 6 TL olacak. Bunu ben geçen hafta 186 TL ile yaptım. Siz de o parayla başlayabilirsiniz. Ama ben kendime 7 şans tanıdım. Yani sonuçta amaç para kazanmak olduğu için ben büyük paranın peşine gitmediğim için ben kazanacağımı düşünüyorum. Daha önce kazandım. Derdim size ispatlayabilmek. Şimdi bunun için uğraşacağım. Eğer bu iki günün sonunda gerçekten size bir şeyler kazandırabiliyorsam ne mutlu bana. Şimdi şu kuponu kaydedeyim. Deneme üst. Evet, bunu kaydettim. Şimdi <clears throat> buradan çıkalım. Şimdi ilk kuponumuzu yapalım. Niye oynayamadık onu da anlamış değilim. İlk yarı çifte şans. Bunu da açalım. 9'da başlayan maçlar var. Bunun oranı yüksek ama niye acaba? Şuradan bir tane daha yazdık mı oynayacağız işte, bakalım hangisini yazalım. Evet, 2 lira 13 kuruş. Size anlattığım gibi normalde 6 lira vursak 12 lira 80 kuruş yapıyor değil mi? Sistem 4-5 misli. Yani 12 lira 80, 1,5 lira bir şeyimiz oluyor. Ya bu anlattığım gibi şeyde çok büyük bir meblağ fark etmiyor. Ama sistem bize çok geri dönüş yapacağı için çünkü bir maçtan yattığı zaman hep bir maçtan yatıyor. İki maçtan çok yatmıyor. Şimdi bunu buradan başlatacağım. Bugünümüzün ilk kuponu olacak. Arkadaşlar inşallah hep beraber kazanacağız. Saatin erken olmasına bakmayın. Çünkü ilk maç 9'da başlayacak. Daha 2 saate yakın zamanınız var. Evet, bunu hemen oynayalım. Buradan bizi takip eden arkadaşlar da görecektir bunu.
Bakalım 2 gün sonunda kar mı edeceğiz, zarar mı edeceğiz, yoksa ben de sizi kandırıyor muyum? Eğer ki buradan para kazanamazsak ben bir daha video paylaşmayacağım. Yani kimseye sebep olmak istemem. Bu yüzden amacım gerçekten insanlara katkı sağlayabilmek. Bakalım şimdi bu ne zaman yayınlanacak? Herhalde kupon şeyden sonra yayınlanır. Onaylandıktan sonra yayınlanır diye düşünüyorum. Evet, buradan son oynadığım kuponu görüyorsunuz. Ayın 3'ünde oynamışım. Canlı maçta oynamıştım. Bekliyor olsa zaten görünür. Kaybettiğe bakalım. Gene 3'ünde bir kupon kaybetmişiz. İşte buradan size ispatım şu. Oynadığım son kupon, yatırdığım son para, kaybeden son kupon, hepsini gösterdim. Hesaptaki parayı da gösterdim. Şimdi bugünün ve yarının sonunda göreceğiz ne durumdayız. Arkadaşlar herkese bol şans diliyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.